Merhaba, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere göktaşları hakkında bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, her yıl olduğu gibi bu yılda 18 Ağustos gecesi gökyüzünde olağan dışı bir yıldız kayması trafiği görülüyor. Meteor yağmurlarının değişik çeşitleri var. Hepsi yılın farklı günlerinde ve gökyüzünün değişik bölgelerinde ortaya çıkıyorlar. Meteor yağmurların baş kahramanı kayan yıldızlar gerçekte dünyamıza düşen çok küçük göktaşlarıdır. Aslında arkadaşlar çok küçük ya da çok büyük de göktaşları var. Arkadaşlar bu Amerika'da gerçekleşiyor arkadaşlar. Bir dinozorlar dahil olmak üzere yeryüzündeki canlı türlerinin %70'i yok oldu. Dünyanın başına gelen en büyük çarpışmanın yaklaşık 4,5 milyar önce olduğu sanılıyor. Mars büyüklüğünde bir göktaşı, aslında gezegen demek daha doğru olur ya. Dünyaya çarparak ayın kütlesi kadar cismi koparıp uzaya fırlattı. Aslında arkadaşlar göktaşları çok büyük gözükse de çok küçük göktaşlarımız da var. Evet, aslında elimize sığacak kadar bile göktaşları var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. İnşallah sizi bilgilendirmiş. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.